Merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere Kuzey Kore hakkında ufkunuzu ve genel kültürünüzü geliştirecek bilgiler vereceğiz. Kuzey Koreli arkeolojistler yaptıkları kazılar sonucunda bir unicorn yuvası bulduklarını iddia ediyorlar. Hatta bazı mitlerde bu atların eski krallar tarafından sürüldüğüne de inanılıyor. 28 tane onaylanmış saç kesimleri var ve tüm Kuzey Koreliler bu saç kesimlerinden birini yaptırmak zorundalar. Evli olmayan kadınların sadece kısa saça sahip olmalarına izin verilir. Erkekler için daha yaşlı olanlar en az 2,75 inç saç uzunluğuna sahip olabilirken daha genç olanlar 1,5 inçten az olmalıdır. Kuzey Kore kendi takvimine sahip olduğu için standart veya Gregorian takvimi takip etmemektedir. Hatta miladı ebedi lider olarak adlandırdıkları Kim Il-sung'un doğum yılı olarak alırlar. Böylelikle biz 2022 yılındayken onlar 110 yılına giriş yapmış oluyorlar. Kuzey Kore'nin %80'i yaylalar ve dağlarla kaplıdır. Bu nedenle şiddetli yağmurlar ve kuraklık vurduğunda gıda kıtlığı da geniş çapta yayılır. Bunun nedeni tarım arazilerinin sınırlı miktarda olmasıdır. 1990'larda kıtlık nedeniyle 2,5 milyon insan öldü. Bu demek oluyor ki her 10 Kuzey Koreli'den biri kıtlıktan hayatını kaybetmiş. Kuzey Kore'de 1974'te vergilendirme tamamen kaldırıldı ve ülkenin vatandaşları vergi ödemiyor. Ancak Kuzey Kore dışında para kazanan kişi ve kuruluşlar yine de ödeme yapmakla yükümlüler. Hükümet halkına gelir vergisi kavramını yeniden tanıtmayı planladığı için bunun çok yakında değişebileceği konuşuluyor. Kuzey Kore 1948'den beri aynı ailenin liderliği ve yönetimi altında. İlk yüce liderleri Kim Il-sung'tu. 1994 yılında vefatına kadar görevdeydi. Ölümünden sonra yetki Kim Jong-il'e geçti. Merhum yüce liderin oğluydu ve 17 yıl boyunca kontrolü elinde tuttu. Ayrıca şu anda yönetimde olan Kim Jong-un da abinin ölümünden sonra başa gelmiştir. Ufak bir bilgi daha vermek istiyorum. 1994'ten 2001'e kadar Kim Jong-nam ailenin mevcut gücünün varisi olarak kabul edildi. Kim Jong-un'un ağabeyiydi. Ancak 2003 yılında ailelerinin rejimini eleştirdiği için ülkeden sürgün edildi. Kısacası aslında Kim Jong-un lider olmayacaktı.
Kuzey Koreliler kendilerini komünist bir ülke olarak değerlendirmiyorlar. Marksizm ve Leninizm doktrinini takip ettiklerine inanılmasına rağmen aslında 1950'lerden beri Marx ve Lenin'in öğretisinin bir devamı olan Juche fikrini uyguluyorlar. Juche fikrinin çağrışımı özerklik, kendine güven ve bağımsızlıktır. Sosyalist özgüvenin benimsenmesidir. Zamanla komünizm sözü Kuzey Kore Anayasası'ndan silinmeye başladı ve 2009'da da tamamen ortadan kalktı. Kuzey Kore'de geçerli bir inanç sistemi yok ve insanların %71'i ateist ve bir dine ya da Tanrı'nın varlığına inanmıyor. Kalan %29'u ise çoğunlukla panteist bir inanç olan Kondoizm ve Şamanizm inancına bağlılar. Kuzey Kore'nin kendine has bir yönetim şekli var. Nekrokrasi, eski ve ölü bir liderin kurallarına hala uyan bir hükümettir. Bunun nedeni Kim Il-sung'un Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'nin ebedi lideri olarak ilan edilmesidir. Bu, ülkenin tüm görevdeki liderlerinin yalnızca yüce lider unvanını taşıyacağı, ancak ebedi liderin her zaman ve sonsuza kadar Kim Il-sung olacağı anlamına gelir. 10 Temmuz 1948'de Güney Kore bayrağı tanıtıldı. Bayrak, daha ince beyaz çizgili, geniş kırmızılı bir şeritle ayrılmış iki mavi yatay çizgiden oluşur. Merkeze doğru kırmızı bir yıldızla beyaz bir disk var. Kırmızı yıldız ve çizgiler ülkenin komünizme bağlılığını, mavi ise barışı simgeliyor. Beyaz alanlar ise haysiyet, güç ve saflığı temsil ediyor. Zorunlu askerlik kuralları olan ülkeler olsa da hiçbiri Kuzey Kore kadar uzun değil. Son değişikliklerden sonra 18 yaş ve üstü erkeklerin 13 yıl askerlik yapması gerekiyor. Ancak 2003'ten sonra bu süre 10 yıla indirildi. Kadınlar da zorunlu askerlik döngüsüne girdi. 2015 yılında hükümet, Kuzey Koreli kadınların liseden mezun olduktan sonra 23 yaşına kadar orduya girmeleri gerektiğine dair bir not yayınladı. Bu karar için herhangi bir istisna yok. Muhtemelen bu listedeki en çılgın Kuzey Kore gerçeklerinden biri, Kuzey Korelilerin liderlerinden sonra isimlendirilememesidir. İktidara gelmeden önce birinin adı zaten liderin adıysa adın acilen değiştirilmesi gerekir. Bu aynı zamanda Kim Jong-un'un babası için de geçerliydi. Ayrıca Kim Jong-un 2011'de bununla ilgili bir kararname çıkararak insanların kendisiyle aynı isme sahip olmasını yasakladı.
İnsanların internette gezinmelerine ve tercihlerine bağlı olarak çeşitli şovları izlemelerine olanak sağlamıştır. Ama Kuzey Kore'de sadece 3 tane kanal var. Bu kanallardan ikisi sadece hafta sonu yayınlanıyor. Kuzey Koreliler de yaşadıkları yeri seçme konusunda çok sınırlı bir seçeneğe sahipler. Başkent Pyongyang'da yaşamayı tercih etseler bile elit olarak geçmezlerse orada yaşayamazlar. Pyongyang sadece ülkenin sağlıklı, sadık ve güvenilir vatandaşları içindir. Yakın zamanda Kuzey Kore'yi ziyaret etmeyi planlıyorsanız rehberli bir tur için kayıt olmalısınız. Çünkü sadece turistlerin ziyaret edebileceği şehirler ve bölgeler var. Lou, Kuzeydoğu bölgesinde yabancıların fotoğraf çekmek, kaynaşmak ve keşfetmek için özgür olduğu bir kasabadır. Bununla ülke o bölgedeki kalkınmayı ve turizmi genişletmeyi umuyor. Ülkede toplam 9 il ve 28 şehir vardır ve sadece 15 şehir yabancılara ve turistlere açıktır. National Geographic fotoğrafçısı paten kaymanın Kuzey Kore'de popüler bir şey olduğunu ortaya çıkardı. Başkent Pyongyang'da çok sayıda paten ve paten pisti var. Daha küçük şehirlerde ve illerde bile paten kaymak Kuzey Kore vatandaşlarının keyif aldığı bir şeydir. Ülke liderlerinden dolayı tam bir diktatörlükle yönetildiğinden birçok vatandaş vatana ihanet ve diğer birçok küçük suçtan hapse atılıyor. Yaklaşık 150 bin ila 200 bin vatandaş yoğun bir şekilde elektrikli çitlerle çevrili esir kamplarında yaşıyor. En korkunç kamp koşullarını siyasi suçlardan hapse atılanlar yaşar. Mahkumlar çok zor koşullarda madenci, keresteci ve çiftçi olarak çalışmak zorunda kalıyorlar. Ayrıca işi daha da kolaylaştıran araçlara maalesef sınırlı erişimleri var. 15 Ağustos 2015'te Kuzey Kore kendi zaman kavramını benimsedi. Onlarınki dünyanın herhangi bir ülkesinden veya yerinden en az 30 dakika uzaklaştı. Pyongyang ve Kuzey Kore'nin geri kalanı GMT 08:30'a ayarlandı. Kaynaklara göre bu, ulusun 20. yüzyılda Japon kolonizasyonundan önce kullandığı zamandı. Nisan 2018'de Kim Jong-un, Kuzey Kore'nin Güney Kore ile aynı GMT 09:00'a dönmesine karar verdi. Bu hareket iki ulusu birleştirmek için atılan bir adım olarak görülüyordu. Bu değişiklik resmi olarak 4 Mayıs 2018'de uygulandı.
Raporlar Kuzey Kore'deki hükümetin vatandaşlarının sağlık hizmetlerinin ödendiğini söylüyor. Son zamanlarda ülke ciddi bir tıbbi ekipman ve ilaç sıkıntısı çekti. Hastanelerin çoğunda hala kullanılmayan son teknoloji ekipmanlar var. Çünkü doktorlar ve hemşireler onu nasıl kullanacaklarını bilmiyorlar. Radyo, internet ve televizyona sınırlı erişimin yanı sıra ortalama bir Kuzey Koreli için yaşam biçimi zor olarak tanımlanmaktadır. Sadece dünyanın geri kalanından izole değiller. Aynı zamanda yeterli yiyecek alma konusunda da sorunları var. Her ay 5 dolardan az bir kazançla ülkedeki vatandaşlar yetersiz besleniyor ve gıdadan yoksun kalıyor. İşçilerin 6 günlük zorunlu bir çalışma haftası olduğu için boş zamanları yoktur. Ayrıca haftanın 7. günü de zaten gönüllü işlerle geçiyor. Anlattığımız tüm bu bilgiler biraz gözünüzü korkutmuş olabilir. Birçok Kuzey Koreli hala hükümet baskısı, adaletsiz çalışma koşulları ve gıda kıtlığı ile mücadele ediyor. Ancak raporlara göre bazı vatandaşlar günlük yaşamlarının bir şekilde dünyanın geri kalanıyla uyumlu olduğunu söylüyor. DVD oynatıcılar, cep telefonları ve cihazlar daha önce onlar tarafından bilinmiyordu. Ancak şimdi gün ışığına çıkıyor. Ayrıca su parkları, sinema salonları ve eğlence alanları gibi eğlence olanaklarına da erişimleri var. Çoğunlukla Pyongyang'da bulunmasına rağmen bu merkezlerin büyüdüğü başka alanlar da var. Bir gün Kuzey Kore'nin kapılarını dünyaya açacağı ve kendi seçimleri, tercihleri ve özgür iradesi olacak vatandaşlara sahip olacağı büyük bir gelecek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.